Niye oradan bakıyorsunuz kuşlara?
Abi.
Ha? Kuşları mı seviyorsunuz?
İzledim. Ha, benim de kuşlarım vardı abi, sattım.
Abi benim de var. Ben
Kimin kuşu? Senin mi?
Ha, ben sattım.
He.
benim de vardı, ben kümesi yıktım.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Stopçularda.
Burada, bu mahallede.
Hı hı. Mavi uçuyor değil mi abi?
He?
Abi.
Yavru mavi.
Bu erkek mavi. Bak kuştan anlıyorsun sen. Bak geliyor, dalıyor oradan. İn, inecek, yoruldu.
Ama
İnecek ama takladan inemiyor.
Bak bak nasıl da anlıyor. Niye inemiyor o kuş?
takladan
Takladan. Vay vay. Siz ne zaman kuş beslediniz öyle?
ben abi yani yedi yaşımdan beri besliyorum ben.
Ben de besliyordum, kümesi yıktım.
Yıktın.
Annesi kızdı abi onun.
Kızdı deme. Bu anne babalar da her şeye kızıyor ya.
Benim zaten üç kümesim var abi. Bir tane böyle büyük postalık ad postalık Adanalı kümesim var.
Dört tane. Dört var ya.
Dört tane mi?
Ee, postalık Adanalı kümesim var abi.
Evet.
Senin baban ailenden kuşçu var mı?
Yani ailemden yok da akrabalarımda var bazılarından.
Sen kaça gidiyorsun?
Ben dörde gidiyorum abi.
Sen?
İki.
İkiye. Maşallah.
Kaç takımım var abi?
Saymadım ya.
Abi güzel kuşlarım var.
Ne? Beğendin mi?
Güzel. Evet.
İnşallah senin de güzel kuşların olur. Bak kuşumuz iniyor.
Bir takım Arap, bir takım şekeri, mavi.
İnecekti, inemedi.
Bu sefer iniyor mu?
İnişe geçti.
Bu sefer iniyor.
İnecek ama.
Sizin bu kuş merakınıza hastayım ben.
Eh.
Bir takla daha vursa olur mu ya? Ama vurmadı.
Yok.
Sizden korktu biraz bak. Hedefe iniyordu, oraya indi. Neyse iki üç taklayla indi diyelim.
Ha.
Yukarıda vurduklarını saymadık. Yarın gelin oradan kuş seyredersiniz. Bak yağmur da başladı.
Hmm.
İyi, kuşumuzu erken indirdik. Geldi bak.
Yavru mu?
O büyük erkek o.
Baksana abi.
Yavru değil. Ne, nefes.
Benim de böyle
Ona ben nefes veriyorum. Damızlık o.
benim de böyle bir tane erkeğim vardı.
Mavi.
Yuvayı patlattılar, geldi kuşları aldılar.
Mavi. Evet.
Abi bir dişim vardı. Böyle bu kadar yerde yükseliyordu, taklayı koyuyordu.
Uçma uçma. Nereye uçuyorsun?
Hepsi damızlık mı abi seninkisiler şu anda?
Uçuyor. Çoğu uçuyor.
Havalar soğumaya başladı.
Aha, yağmur da başladı.
Damızlık yaparsın abi.
Şuradan yem atalım kuşlara.
Neye mi kullanıyorsun abi?
Es yem var. Arada veriyorum. Bir de buğday veriyorum. Karışık da veriyorum. Ama çok damızlıklara karışık veriyorum. Yavru bakanlara.
Kaç yavrum var abi şu anda?
Çok. İstemediğin kadar yavru var.
Hangi şu mu? Şu kümeste mi?
Hepsi yumurta.
Şu kümesteki mi?
Orada da var.
Oradakilerini ne hesaplayayım abi?
Hı hı.
Onlar uçar mı abi?
Aynen öyle. Neyse gençler, yağmur bastırıyor. Siz de gidin.
Tamam abi, hadi kolay gelsin.
Kanat Seslerine abone olun YouTube'da.
Ee, kanat sesleri.
Adı ne?
Kanat Sesleri.
Adı ne?
Kanat Sesleri YouTube'a gir. Bu videoyu da bu akşam paylaşacağım. Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Şunlara bak ya. Şu demirin oradan kuş seyrediyorlar. Yazık çocuklar da ya. O nasıl meraklılar ama ya.